Eski bir Hristiyan olarak, Alman olarak hepinize bir nasihatta bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki bir hadiste Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Bunun Türkçesi kim bir kavme benzerse o da ondandır. Şimdi Allah bizi Subhanahu ve Teala İslam'la şereflenmiştir ve bizim dinimizde sadece iki bayram vardır. Kurban Bayramı bir de Ramazan Bayramı. Bir de Cuma günleri de bayram sayılır inşallah. Yani bizim ihtiyacımız yok onların bayramlarını kutlamaya. İster Halloween olsun, ister Noel Bayramı olsun. Diyorlar ki, haş, tövbe haşa, Allah bir insan olarak dünyaya gelmiş, bizim günahlarımızı bağışlamak için kendini öldürtmüş. Yani bunu kutluyorlar. Veya yılbaşı için de geçerli. Bunu çok kişi bilmiyor. Bazı Müslümanlar da bilmiyor. Yılbaşının asıl adı Silvester'dir. Silvester bir papazdı. Ve kendisi yirmi dördüncü Aralık ayın, Aralık ayın yirmi dördüncü gününden bir hafta sonra ölmüş. Adamı şereflendirmek için, o adamı anmak için yılbaşını o tarihe belirtmişler. Yani inşallah iyi bir niyetle nasihatta bulunmak istiyorum. Böyle şeylerden uzak durmalıyız. Bazı Türk arkadaşlarımız, Türkiye'de çokça gördüm ben bunu, çam ağacını süs olarak evlerine koyuyorlar. Yani yılbaşında veya yani bu Hristiyanlardan gelen bir şey. Noel bayram kutlamasıdır. Bu iyi bir şey değil. Şimdi bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman e, Allah'tan başkasına tapanlara muhalefet etmeye çok önem vermiş. Ve Halloween'in aslını araştırırsanız eğer bu yani şeytani bir bayram. Neye dayanarak bunu kutluyorlar? Bunu iyice bir araştırın subhanallah. Yani gerçekten e, apaçık bir şekilde söylüyorlar. Hiç gizlemiyorlar, saklamıyorlar. Bunun aslı şeytana tapmaktır. Bu da var. Hakiki bir Hristiyan veya Yahudi veya başka bir din mensubu olsun asla böyle bir şey kutlamaz. Asla.
Yahya, biz Halloween kutluyor muyuz? Neden kutlamıyoruz? Biz Müslümanız.